Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve inkar yollarının insanın dünyasında nasıl bir alem gösterdiğini izah eden mukayeseli bir ders yapıyorduk. İman küfür muvazenenin sonundaki lemaattan alınmış bir dersi. Yani vicdanına baktığı zaman insan eğer inanmıyorsa ebede kadar uzanan emelleri, arzuları var. Onu tedarik edecek elinde güç, kudret, iktidar yok. Ondan belaya düştük. Zira amal, emeller, arzular, istidat ve hissiyat daim ebedi ister. Sonsuza kadar yaşamak istiyor insan. Onun yolunu bilmezdik. Bizden yol bilmemezlik, onda fizar ve niyaz. Fakat elhamdülillah iman yolunda şimdi gelişimizde bulduk noktayı istimdat ki daim hayat verir o istidat amale, ta ebedül abada onları eder pervaz. Yani her ne kadar dünya hayatı kısa da olsa ebedi bir hayat bizi bekliyor diye iman insan onu telkin edip vicdanı sakinleştiriyor. Onlara yol gösterir o noktadan istidat. Hem istimdat ediyor, hem ab hayatı içer, hem kemaline koşuyor o nokta istimdat, o şevkengiz remzü naz. İkinci kutbu iman ki tasdiki haşirdir, öldükten sonra dirilmektir. Saadet-i ebedi o sedefin cevheri, iman bürhanı Kur'an, iman bürhanı Kur'an. Yani ebediyen insanlar yaşanacak cennet alemi için çürümüş bedenleri tekrar diriltecek delili Kur'an. Vicdan insani bir raz. Şimdi başını kaldır şu kainata bir bak. Onun ile bir konuş. Evvelki yolumuzda pek müthiş görünürdü. Şimdi de mütebessim. Her tarafa gülüyor. Nazeninane niyaz ve avaz. Görmez misin gözümüz arı misal olmuştur. Her tarafa uçuyor. Kainat bostanıdır. Her tarafta çiçekler. Her çiçek de veriyor ona bir ab-ı leziz. Hem ünsiyet, teselli, tahabbübü veriyor. O da alır getirir, şehd-i şehadet yapar. Bal da bir bal akıtır. O esrarengiz şehbaz. Yani insan gözü imanla nurlandığı zaman Arıya benziyor. Yani arılar bal yapmaya müsait çiçek tarlalarına gidiyor. Üsare denilen öz sularını emiyor. Gelip kalp, e, kalpte, yani kendi kovanda bal yapıyor ya. İnsan gözü de arı misali kainata bakıyor. Her şeyin hakikatini emiyor adeta. Gelip kalp kovanında iman balı yapıyor. Güzel bir benzetme yapmış Bediüzzaman. Harekat-ı ecrama, yani gökler alemini dolduran o muazzam kütlelere, ya nücum ya şumusa, yıldızlara ya da güneşlere nazarımız kondukça ellerine verirler Halik'in yaratıcının hikmetini, hem mayi ibreti hem cilve-i rahmeti alır ediyor pervaz. Güya şu güneş bizlerle konuşuyor der. Ey kardeşlerimiz, tevahuşla korkuyla sıkılmayınız. Ehlen sehlen merhaba, hoş teşrif ettiniz. Menzil sizin, ben bir mumdar şehnaz, size ışık veren bir lambayım. Ben de sizin gibiyim fakat safi ihyan, isyansız, muti itaatkar bir hizmetkarım. O zat-ı ahad-i samet ki Allah mahz rahmetiyle hizmetinize beni musahhar pür nur etmiş. Benden hararet ziya, sizden namaz ve niyaz. Benim vazifem ışık ve ısı vermek, sizden de namaz ve niyaz, dua. Yahu bakın kamere, aya, yıldızlarla denizler, her biri de kendine mahsus birer lisanla ehlen sehlen merhaba derler. Hoş geldiniz, bizi tanımaz mısınız? Sırrı teavünle, yardımlaşma sırrıyla bak, remzi nizamla dinle, her birisi söylüyor, biz de birer hizmetkar, rahma, rahmet-i Zülcelal'in birer aynidarıyız. Hiç de üzülmeyiniz, bizden sıkılmayınız. Zelzele naraları, hadisat sayhaları, sadaları sizi hiç korkutmasın, vesvese de vermesin. Zira onlar içinde bir zemzeme-i ezkar, bir demdeme-i tesbih, velvele-i nazu niyaz. Yani o deprem esnasında çıkan hırıltılı gürültü hepsi zikir sesleriymiş onlar yani. Onlar vazifeli. Öyle tesadüfen kendi kendine zelzele olmaz ki. Ya, ya işte yerin altındaki fay kırılmalarından deprem. E doğru. Evet, fiziki izahları öyle. İyi ama o kırılmaların da meydana gelmesi için emir veren bir yüce kudret yok mu? İş, bu işleri tabiata tesadüfe havale edenler, ölenler pisi pisine öldü diyor.
Yıkılan evler insanları perişan etti diyor. Yani bunun sonucunda insanlara ümitsizlikten başka bir şey telkin etmiyorlar ki. Halbuki mesela dün meydana gelen otuz Ekim iki bin yirmi tarihindeki ve on üç elli birde pardon on beş elli birde olmuş o deprem. Bir de on beş saniye şuna bak. Ya kırk beş elli saniye bir dakika olsaydı ne olacaktı? on beş saniyede darmadağın etti ortalığı. Ama bu depremde vefat edenler manevi şehit hükmünde mükafat kazanıyor. Kaybettiği zayi olan malları ise sadaka hükmüne geçiyor. Bediüzzaman Zelzele bahsinde bunu izah ediyor. E şimdi bunlar ise tabii olaylar sonucu zelzele meydana geldiği için ölen pis pisine gitti gibi oluyor. Öyle şey olur mu ya? Allah Allah. Yani imansız bir bakış her şeyi kötü gösteriyor. İmandan baktığı zaman yani bu dünyada kalsaydı o insan kim bilir daha ne kadar günahları işleyecekti. Kurtuldu. Cenab-ı Hak o deprem esnasında çektiği zahmetleri, günahlarını kefaret etti ve manevi şehit olarak bu dünyadan gitti dediğin zaman Kur'an'ın verdiği gerçek bir teselliyle insan mutlu oluyor gerçekten. Yani kimse kendi cebinden parayı gönül rızasıyla kolay kolay sadaka veremiyor. Ama depremde kaybolduğu zaman e, o zayi olan mallarını Allah sadaka diye defterine yazıyor. Şu mükafata bak. Sizi bize gönderen o Zat-ı Zülcelal ellerinde tutmuştur bunların dizginlerini. İman gözü okuyor yüzlerinde ayeti rahmet. Her biri birer avaz. Bak iman işte böyle tarif ediyor. O bütün olayların, depremlerin, kasırgaların, ondan sonra sellerin, hatta o deprem sonucu küçük çaplı tsunami olmuş. Bir metre kadar deniz yükselmiş ve e, sahili işgal etmiş, yani böyle deniz sahile vurmuş ya bir metre yüksekliğinde. Dolayısıyla bunlar kendi kendine tabii tesadüfi olan şeyler değil. Dizgin Allah'ın elinde. Ey mümini kalbi hüşyar, kalbi uyanık mümin, şimdi gözlerimiz bir parça dinlensinler. Onların bedelini hassas kulağımızı imanın mübarek eline teslim ederiz. Dünyaya göndeririz. Dinlesin leziz bir saz. Yani şimdi göz imanla aydınlandığı zaman her şeyi güzel gördüğü gibi Kulaktaki perde de iman ışığıyla açıldığı zaman bütün alemde duyduğu sesler birer tesbih ve hamd sadası olduğu anlaşılıyor. Şöyle, evvelki yolumuzda bir matemi umumi hem vaveyle-i mevti zannolunan o sesler, şimdi yolumuzda birer nevaz-ı namaz, birer avaz-ı niyaz, birer tesbihe ağaz. Her şey böyle namaz, niyaz, tesbih, hamd sesleri olarak e, işitiliyor. Dinle, havadaki demdeme, havadaki hışırtılar yani, kuşlardaki civcive, cıvıltaş, cıvıldaşmalar, yağmurdaki zemzeme, denizdeki gamgama, o deniz dalgalarının çıkarttığı gürültüler, rahatlardaki rakraka, yani gök gürlemesindeki o heybetli sadalar, taşlardaki tık tıka birer manidar nevaz, çok anlamlı sesler, sadalardır. Terennümat-ı hava, havanın çıkardığı o uğultulu ses, narat-ı ra'diye, gök gürlemesi naraları, nagamat-ı embaç, denizlerin nameleri, dalgaların nameleri, birer zikri, birer zikri azamet, azametle Allah'ı zikir tes- sadası. Yağmurun hezecatı, kuşların secatı. Yani hezecat demek pek fazla kullandırılmaz. Yani ölçülü sesler, nameler, şırıl şırıl akması yani e, yağmur, yağmurun şırıltılı sesleri, kuşların cıvıltıları, birer tesbih-i rahmet, hakikate bir mecaz. Eşyada olan asfat, sesler, yani sesler birer savt-ı vücuttur. Ben de varım derler. O kainat-ı sakit, suskun kainat birden söze başlıyor. Bizi camit cansız zannetme ey insanı boşboğaz. Tuyurları yani kuşları söylettirir ya bir lezzet-i nimet ya bir nuzul rahmet. Ayrı ayrı seslerle, küçük ağızlarıyla rahmeti alkışlarlar. Nimet üstünde iner, şükür ile eder pervaz. Böyle e, evcil kuş satan yerlere gittiğimiz zaman o muhabbet kuşlarının, kanaryaların, bülbüllerin, e, güvercinlerin, papağanların, Allah Allah, ayrı ayrı orada çıkardığı sesleri insan dinlediği zaman o cıvıltılar insanın kulağına ayrı bir hoş geliyor. Allah insan dışındaki bu kuşlar alemini de ayrı sesler vermiş. Kendi esma-i hüsnasını onlara cıvıltılı seslerle zikrettiriyor.
Remzen onlar derler, ey kainat kardeşler, ne güzeldir halimiz, şefkatle perverdeyiz, halimizden memnunuz. Sivri dimdikleriyle fezaya saçıyorlar birer avazı pürnaz. Yani o ağaçlar bile e, o kavak ağaçların e, hışırtıları değil mi? Çam ağaçları, çam ormanlarında rüzgar estiği zaman çıkan hu hu diye uğultulu sesler bir nevi Cenab-ı Hakk'ın tesbih sadaları. Güya bütün kainat ulvi bir musikidir. İman nuru işitir ezkar ve tesbihleri, zikirleri, tesbihleri iman kulağı işitiyor. Zira hikmet reddeder tesadüf vücudunu, nizam ise tard eder ittifak evhamsaz. Ey yoldaş, şimdi şu alem misalden çıkarız, hayali vehimden ineriz, akıl meydanında dururuz, mizana çekeriz, ederiz yolları berendaz, mukayese ederiz yani. Evvelki elim, elem veren yolumuz, mağdup ve dalin, yani Allah'ın gazap ettiği ve sapıtmışların yolu. O yol verir vicdana ta en, en derin yerine hem bir his elemi hem bir şedid elemi, şuur onu gösterir, şuura zıt, zıt olmuşuz. Hem kurtulmak için de mustar ve hem muhtacız. Ya o teskin edilsin, vicdan sakinleştirilsin, ya ihsas da olmasın. Yani bu elem verici feryatları da ya da duymamaktan gelmek lazım. Yoksa dayanamayız, feryadı fizar dinlenmez. Hüda ise şifadır, heva iptali histir. Bu da teselli ister, bu da tegafül ister, bu da meşgale ister, bu da eğlence ister. Hevesat-ı sihirbaz. Ta vicdanı aldatsın, ruhu tenmim edilsin, uyutulsun, ta elem hissolmasın. Yoksa o el, elemi elim, elem verici el, elim elemler vicdanı ihrak eder, yakar, fizara, feryada dayanılmaz, elem yeis çekilmez. Yani inanmayan insanlar yani kendisini ya alkole veriyor, alkolik oluyor, ya madde bağımlısı hale getir, gelip esrarkes, eroinman gibi oluyor, ya da işkolik oluyor, ya da dans, tiyatro, sinema, oralara buralara giderek bunları yani düşünmemek, vicdanın sesini böyle uyutmak istiyorlar. Başka çareleri yok.
Demek sırat-ı müstakimden ne kadar uzak düşse, Allah'ın gösterdiği doğru yoldan, Kur'an yolundan, İslam iman yolundan uzak düşse, o derece nispeten şu halet tesir eder, vicdanı bağırttırır. Her lezzetin içinde elemi var, birer iz. Demek heves, heva, eğlence, sefahatten memzuç olan şaşay medeni, yani bu medeni diye ifade ettiğimiz o parlak şaşalı yaldızlı dünya, heva, heves, eğlence ve sefahatten meydana geliyormuş. Bu dalaletten gelen şu müthiş sıkıntıya bir yalancı merhem, uyuşturucu zehir var. Zehirleyen bir uyuştu gibi o eğlenceler, fantazi hayatlar, parıltılı pırıltılı hayatlar dediğimiz o medeniyet dünyası vicdanın sesini susturmak için. Gözüyle gördüğü dehşeti görmemek, vicdanen hissettiği acı elemleri de hissetmemek için zehirli bir uyuşturucu, uyutucu aynı zamanda. Ey aziz arkadaşım, ikinci yolumuzda o nurani tarikte, o nurani yolda bir haleti hissettik. O haletle oluyor hayat, madeni lezzet, lezzet kaynağı oluyor iman dairesinde. Alem olur lezaiz, elemler de lezzete dönüşüyor. Onunla bunu bildik ki mütefavit farklı derecede kuvveti iman nispetinde, iman gücü oranında ruha bir halet verir. Ceset ruhla mütele, mül, mültezdir. Ruh vicdanla mütelezziz. Evet. Demek ki vicdan da o iman sayesinde lezzet alıyor her şeyden. Bir saadeti acile, hemen bir saadet, mutluluk vicdanda münderiştir. Bir firdevs-i manevi, manevi bir cennet kalbinde mündemiştir. Düşünmekse deşmektir, şuur ise şiar-ı raz. Şimdi ne kadar kalp ikaz edilirse, vicdan tahrik edilse, ruha ihsas verilse lezzet ziyade olur. Hem de döner ateşi nur, şitası yaz. Yani iman insanın kalbinde güçlendikçe, parladıkça ne oluyor? Ateş nura dönüşüyor, kış yaza inkılap ediyor iman sayesinde. Her şey güzellik kazanıyor. Vicdanda firdevslerin, cennetlerin kapıları açılır. Dünya olur bir cennet. İçinde ruhlarımız eder pervazu perdaz, olur şehbazu şehnaz, yelpez namazu niyaz. Ya. Yani böylece Ey aziz kardeşim, son olarak şimdi Allah'a ısmarladık. Gel beraber bir dua ederiz. Sonra da buluşmak üzere ayrılırız. Allahümme ehdine sıratel müstakim amin. Allah'ım bizi doğru yola ilet anlamında. Böylece bu dersle iman ve küfür muvazeneleri ve hidayet ve dalalet mukayeseleri adını verdiği bu kitapta bu derste tamamlanmış oldu. Hülasa olarak eğer insan bu dünyada mutlu, bahtiyar, saadetli bir hayat yaşamak istiyorsa tek çözümü var, doğru adresi iman. Eğer bundan uzaklaşırsa dalalet ve inkar yoluna düşer. İman insana bu dünyada manevi bir cennetin lezzetini tattırırken, inkar ve dalalet yolda insana daha ahiret cehennemine gitmeden bu dünyada bile manevi bir cehennemin azabını çektirir. Onu hissetmemek için de esrarkeş, eroinmar, alkolik, işkolik, sinema, tiyatro, dans bunlara kendisini kaptırır ama bunlar da pansuman tedbiri gibi sadece insanları uyuşturmak, uyutturmak için e, medeniyetin insana sunmuş olduğu e, faydası olmayan tedbirlerdir. O bakım, o bakımdan dünya ve ahirette ebedi saadet isteyenler iman dairesine girsinler, İslam yolunda yürüsünler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan hiç ayrılmasınlar. Hepimizi Allah sırat-ı müstakim olan dosdoğru Kur'an yolundan, Resulullah'ın izinden ayırmasın inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.